Günlerde taraftarlar takımlarının marşlarını haykırıyor. Ne kadar önemli bir karşılaşma izleyeceğimiz gerçeği buradaki atmosfere de yansıdı. Stat coşkuyla dolup taşıyor. Bugün hızlı bir başlangıç yaptık. Hatayspor Japonya'ya karşı. Pas yerini bulamadı. Aşırtıyor. Gullit topu büyük hevesle aldı ama istediğini tam olarak başaramadı. David. Seedorf. Vites yükseltiyor. Messi. Gullit ne kadar istese de topu ağlarla buluşturamıyor. Alexander Arnold. Evet, böyle planladığını sanmıyorum. Karşı atak geliyor. Scholes. Gol olmasa da sıkıcı geçmeyen bir karşılaşma oluyor. Çok iyi zamanlama. Mükemmel bir müdahale. Gullit kanat koşusunda boşa çıkmayı başardı. Büyük şans. Gol! Japonya'nın golü. Ve öne geçiyorlar.
Evet, sorumluluk tamamen onlara ait. Böyle pozisyonlarda yapılan hatalar kolay kolay cezasız kalmaz.
Hatayspor şimdiden geriye düştü. Ne yapacaklar bakalım. Mbappe şut şansı. Etkileyici bir gol. Durum eşit. Her şey bir anda oldu.
Evet, geri düşünce nasıl oynanır diye soran varsa işte böyle oynanır. Boyun eğmeyip geri dönmeyi başardılar. Peki pasa ne demeli? Zekice oynayıp en doğru hedefi buldu.
Karşılaşma bambaşka bir hal aldı.
Hocanın tadı kaçmış olsa gerek. Oyuncular attıkları golü düşünürlerken savunmada uyuyor.
Ve şut!
Baskıdan kurtulmak için topu uzaklaştırıyor.
Tekrar deneme şansı doğdu.
Del Piero şuta çeviriyor. Gol! Japonya'nın golü. Yeniden öne geçiyorlar. Gerçekten süper bir gol. Şahane vurdu.
Of! Her hafta böyle olsa keşke. Teknik kabiliyet sıra dışıydı. Kafasına koyduğunu yapacağını gösterdi.
Eşitlik bozuldu. Maçın geri kalanında neler olacak bakalım. Rummenigge rakiplerin arasından büyük şans. Aman kötü bir şans daha. Bir kez daha. Pek de istediğini alamıyor gibi görünüyor.
Tek eksikleri bitiricilik. Hücumlarının geri kalanının ne kadar iyi olduğunu hepimiz görüyoruz.
İyi okudu. Etkili bir hamle. Mbappe. Etrafında kimse yok. Mbappe. Dönüp geri şutu gönderdi. Güzel denedi. Her şey farklı olabilirdi.
Risk aldı ama kaleci için tehdit oluşturmayı başaramadı.
Devre arasına on beş dakikadan biraz fazla süre kaldı. Van Dijk ön sezilerini devreye sokuyor. Alexander Arnold. Scholes. Mbappe. Çok güzel oynadı. Geçmeyi başardı. Kurtulmayı başardı. Eto'o. Bakalım ilk kim yetişecek?
Dönüşünü çok güzel önlediler. Büyük bir tehlike oluşabilirdi.
İyi düşündü ama hayata geçiremedi. Eto'o. Eto'o. Şimdi geriye bakınca zaten muhtemelen sonuç vermeyecek bir girişimdi. Can sıkıcı bir durum. Uzun menzilli bir top. Messi ve pasa müdahale geldi. Del Piero başarabilir mi? Topa doğru yarış başladı adeta. Out. İleri gönderiyor. Depara kalktı. Olmadı. Topu kaptırıyor. Messi, Gullit. Adeta şov yapıyor. Bitirebilir mi?
Two added minutes has been indicated.
Ronaldinho. Rakibini okumayı başardı. Tehlikeyi önledi. Rijkaard güzel uzaklaştırdı. Karşı atak başladı. Ronaldinho. Müthiş fırsat. İlk yarının son saniyelerinde kaçan iki tarafta oyunun hiçbir anında.
Thank you for your cooperation.
İkinci yarı başladı. Messi, Alexander Arnold, Scholes, Messi, futbolla alakası olmayanların bile tanıdığı bir isim. Kısa ve isabetli paslar. Ronaldinho! Kritik müdahaleyi yapıyor.
Ronaldinho çok da kötü oynadı diyemeyiz açıkçası.
İlerleyecek bir yol buldu. Can sıkıcı bir durum. Scholes. Messi. Pas yerini bulamadı. Del Piero çok iyi. Koşan arkadaşını görmeyi başardı. Fırsat yaratmayı başardı. Hedefini bulamadı. Messi bu sefer olmadı. Hatayspor oldukça baskılı bir oyun oynuyor. İleride pres yapıyorlar.
Evet, bugünlerde bu oyun tarzı çok tercih ediliyor fakat
Gullit! Çok azimli bir futbol oynuyor. Ve karşılaşmanın ilk köşe vuruşu. Kısa oynamayı seçtiler. Şimdi savunmadan hücuma geçme fırsatı olabilir. Pas isabetsiz. Ronaldinho. Ronaldinho. Gullit! İnanılmaz bir kurtarış. Muhteşem reaksiyon. Kullanacakları ikinci korner bu.
artık böyle oynanması gerekiyor.
The attendance for this match was
Tartışmaya kapalı.
Önüne geçilmez, amansız bir görüntü ortaya koyuyorlar.
seventy-one thousand eight hundred ninety-eight.
Gitgide daha ilginç bir karşılaşma izleyeceğiz gibi görünüyor.
Gullit. Eto'o. Güzel bir koşuyla başladı. Nefis bir pasla devam etti. Ama o kadar.
Eto'o bu koşular için övgüyü hak ediyor. O olduğu sürece pas için her zaman bir seçenek var.
İşini güvenceye almak istiyor. Yani bu da bir seçenek. Scholes. Eto'o. Gullit. Messi. Scholes. Alexander Arnold. Scholes. Messi. Del Piero. Vieira. İyi düşündü ama hayata geçiremedi. Messi yakalayabilir. Messi takım arkadaşlarından özür diliyor.
Evet, ufak bir hesaplama hatası. Bu kadar basit.
Topu havalandırdı. Tehlikeli olabilirdi ama maalesef maçın kalan son on beş dakikası. Yakalayabilirse enfes bir fırsat. Çok önemli bir müdahale.
Pişman olabilecekleri bir taktik ama gol için verdikleri çabayı takdir etmek gerek.
Messi kafayı vurdu. Kusursuz bir gol. Durum yeniden eşit. Muhteşem bir karşılaşma.
Müthiş bir karakter sergiliyorlar. Kaderlerine boyun eğmek yerine büyük mücadelelerine azimle devam ettiler. Muhteşem.
İnanılmaz bir kafa golü. Çok güzel vurdu.
Kafa vuruşunun kaderini belirleyen şey genelde zıplamanın zamanıdır. En ufak bir hatada işler zorlaşır ama bu seferki çok güzeldi. Gerçekten çok güzeldi.
Five, Mbappe. Number eleven, Gullit.
Görünüşe göre iki tarafta yedek kulübesine bir fırsat veriyor.
Number nineteen, Ronaldinho.
Evet, skor yeniden eşit.
Number ten, Messi.
Attıkları golle bu aşamada momentum ve psikolojik üstünlük yakalayacaklar.
Coming on the field, number twenty-two.
İşte şu! Tekrar denedi. Gol! Japonya'nın golü! Ve bir kez daha öne geçiyorlar. Ve kalecinin talihsizliğinden faydalanıyor.
Bir daha şansı böyle yaver gider mi bilmiyorum ama yine de hamleye baksana. Kalecinin topu kontrol etmekte zorlanacağını sezmiş gibiydi.
Japonya öne geçiyor.
Mücadeleye devam etmenin ödülünü aldılar. Şimdi ise bu ödüle sıkı sıkı sarılmaları gerekiyor. Koller topu korumakta görevliydi ama sıkı bir takip altındaydı.
Çok iyi oynadı. Etkili bir hamle. Güzel mücadele etti.
Oldu sandım. Gerçekçi düşünürsek artık kaç şansları daha kalmış olabilir ki?
Offside'e yakalandı. Oles. Can sıkıcı bir durum. Hemen müdahale etti. Kaleyi deniyor. Evet, topu kim alacak? Müthiş mücadele. Güzeldi ama istenen sonuç alınamadı.
There will be three minutes added time.
Bu pasa izin veren ortaya koydukları tempolu oyun.
Cruyff. Enfes oynadı. Şut çekiyor. Top ağlarda. Fark iki oldu. Dahası da gelecek gibi görünüyor.
Hatayspor oyuncularının bu tip bir baskıya karşı iyi bir çözüm üretmesi lazımdı. Resmen ateşle oynadılar.
Günün ikinci golünü attı. Gerisi de gelebilir. Farkın iki olduğu maçta çok az zaman kaldı. Maçın kaderi belirlendi gibi görünüyor. Evet, üçüncü köşe vuruşu kullanılacak. Topu aceleyle uzaklaştırıyor. Ve maç bitti. Japonya galibiyetin